Enerji Verimliliğini Artırma Derneği Başkanı Ahmet Saraç, Enerji Verimliliği Haftası dolayısıyla açıklamalarda bulundu. Enerji Verimliliğini Artırma Derneği Başkanı Ahmet Saraç, Enerji Verimliliği Haftası dolayısıyla açıklamalarda bulundu. Başkan Ahmet Saraç, enerji üretimi, iletimi ve tüketimi alanında yapılacak çalışmaların bir bütün olarak ele alınmasının gerektiğini söyledi. Başkan Saraç yaptığı açıklamada, enerji verimliliği günlük hayatımızda yaşam kalitesinden ödün vermeden daha az enerji kullanmaktır. Endüstriyel işletmelerde ise üretim kalitesi ve miktarının düşüşüne yol açmadan enerji tüketiminin azaltılması anlamını taşımaktadır. Azalan enerji tüketimiyle sanayimiz açısından önem taşıyan enerji maliyetleri düşerken enerji kaynaklı karbon emisyonları azalmaktadır. Enerji verimliliğinin ülkenin sürdürülebilir kalkınmadaki rolüne baktığımızda enerjinin bu derece ön plana çıktığı bir noktada enerji verimliliğinin sağlanması, enerji tüketimi, iletimi ve tüketimi alanında yapılacak çalışmaların bir bütün olarak ele alınmasını gerektirmektedir ifadelerini kullandı.